Ben uyku dolu bu gözlerimle baktım ahalime ve kelime topladım çuvalla bendime. Sınırda çattım halime, savaştım kör savaşçı arenasında kendimle. Sataştı sözlerim aleyhime hep arbede. Solar bu güller anısı geride tek dikenle anarı. Nehine tebessüm eden azaplar oldu. Kezzap içti intihar çocuklarım, zamanda yorulan elvedalarım. Pes etti öldürüldü tüm devalarım. Ey rap'in oğlu, gözlerinde yaş düellosu ve kötürüm oldu onca ruhlar ordusu. Son arzusunda anlaşıldı ölümün korkusu. Tuhaf kokusu sardı bedenim, cellat yolcusu yok olgusu. Sükut lütfu dileyen ellerim telaşla açılıverdi göklere. Panik içinde koşar adımla kaçışıyordu tüm dualarım derinlere. Bense dipte boğuluyordum, tek savaşıyordum en derinde. Arenasında kör savaşçı, ellerimde yok silah, siyah karanlık ortasında savaşıyordur. Arenasında kör savaşçı, ellerimde yok silah, siyah karanlık ortasında savaşıyoruz. Oh, I hate the way you look at me, just like the little piece of trash under the carpet, ready to tear the heartbeat. I'm broken, living bad luck, I'm always dirty, not the mind but in the soul. Always ready to go, street no name, save me from this bad game, my life's been lame. Turn the